Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bugün çok hayırlı bir projemizi tanıtmak üzere buradayız. Bir hafız yetiştiriyorum. MÜSTAV, Müslüman Ülkeler Dayanışma Vakfımızın çok önemli projelerinden birisi.
Kendisi hafız olamamış, hanesinden bir evladını, yakınını hafız yapamamış vatandaşlarımızın, Kur'an dostu kardeşlerimizin mutlaka hayalinde, gönlünde keşke bizim de bir hafızımız olsaydı düşüncesi öteden beri var. Biz de Müslüman Ülkelerle Dayanışma Vakfımızın bu anlamda ortaya koyduğu spesifik bir çalışma olarak Bir Hafız Yetiştiriyorum projesi özellikle bu beklenti içerisinde olan vatandaşlarımıza bir umut olarak ortaya kondu.
MÜSTAV malumunuz olduğu üzere dünya üzerinde yaşayan Müslümanlar arasında kardeşlik ve gönül köprülerini kurmak, insanlığa huzur ve barış getirmeyi amaçlayan evrensel ilke ve değerlerin tanıtılmasına katkı sağlamak amacıyla kurulmuş bir vakfımızdır. Yardıma muhtaç hafız kardeşlerimizi vakfımızın bu eğitim bursu ile daha da iyi bir şekilde eğitim görmelerine bir katkı sunabileceksek bundan çok bahtiyar olacağız. Hayırsever kardeşlerimiz bu yardımlarımızı Başkanlığı MÜSTAV Vakfımızın web sayfasından online şekliyle yapabileceklerdir. Proje kapsamında öğrencilerimize 250 TL'lik bir eğitim yardımı yapılacaktır. Bir yıllık maliyeti ise 3000 lira.
Hayırlara vesile olur inşallah. Tebrik ediyorum.
Razı olsun, çok sağ olun hocam.
Yaptığı konuşmasında ekolojik sorunlarına İslami bakışını yorumladı, İslami bakış açısını açıkladı bize ve biz kendisine teşekkür etmek istiyoruz ve teşekkür ediyoruz ve yaptığı konuşmalarından yaptığı konuşmalarını ve verdiği mesajı desteklediğimizi söylemek istiyoruz.
Muhammed abi çekebilirsin.
Bosna Hersek.